Son durağımız için Gyukatsu Motomura'ya geldik. Burası ne yapıyor?
Katsu yapıyor ama Wagyu'dan yaptığı için Gyukatsu deniyor.
Katsu. Şimdi şey yapacağız. Ee, önümüze taş konuldu. Altında da bir ateş yanıyor. Etlerimiz gelecek. Bunlar böyle bir pankuyla aslında kaplanmış etler. Onları kendimiz pişireceğiz. Birazcık kendi pişir kendi ye gibi oluyor.
Yo, aslında şöyle, kendi pişirmek zorunda değilsin.
Evet.
Sadece bazı insanlar işte ortasında bu rare vesaire sevmediği için isteyen istediği gibi de finishini yapabilir diye veriyor ona.
Evet.
Yapmak zorunda değilsin.
Pişirme derecesini ayarlayabiliyorsun.
Evet, sen dedin ki bu benim için biraz şey çiğ. Hop, burada önüne hazırladığı taşta finish yapabiliyorsun.
Etlerimiz geldi.
Okay, I explain. So this meat is rare.
Okay.
You must grill thirty seconds, thirty seconds. And wasabi, wasabi sauce, soy sauce,
Okay.
And what about this?
a potato salad.
Nice.
Oh, nice.
Okay, and rice one more free.
Perfect.
Ha, okay. Ha, one more please.
Ortadan bir parça. Pilavla başlayalım. Buradaki pilavları ben sevdim. Demleme usulü olduğu için birbirine yapışıyor ya. Bu arada ortam çok güzel ve alan çok güzel bence. Şefler ortada çalışıyorlar. Etrafta da neredeyse böyle on beş kişilik bir oturma alanı var.
Kokusuz.
Kokusuz.
O kadar yağ kokmuyor burası.
Aynen. İsteyene yani sen pişirmeyebilirsin de. İşte şefler de pişirip gönderebilir. Ama bu işin keyfi burada. Ne kadar az pişmesini istiyorsan kendine göre ayarlıyorsun. Ben demin A beş Wagyu demiştim ama A beş değil. Çünkü yağlı bir et değil aslında. Biraz daha böyle
Ve yine yağlı ama A beş gibi komple, homojen şekilde vesaire değil. Yine bayağı yağı var aslında.
yağ gözüküyor. Bayağı duman altı oldu burası.
Aynı anda en fazla iki üç tane galiba.
Öyle mi? Şöyle pilavla beraber. Etin etrafında da çok ince bir kaplama var. O kaplamayı tabii pişirdikten sonra hissetmiyorsunuz. Böyle şinisel gibi aslında et değil mi?
Ya aslında hiç fark yok yani.
Aslında
Sonuçta kimisi panko kullanıyor, kimisi galeta unu kullanıyor bizde, kimisi şey un şeklinde, kimisi daha yaprak yaprak şekilde. Ama dışını kaplamak amaç. Ha, una, yumurtaya, şeye zaten izleyen çoğu insan evde yapmıştır kesin öyle bir şey.
taşın üzerinden hemen alıp ağza atınca güzel ama sıcak olur biraz. Hesabı hemen söyleyeyim size. yedi bin elli yen geldi. iki bin üç yüz yetmiş beş yen her bir kişininki. Aynı zamanda bir tane ekstradan içeceğimiz var. Toplam üç tane içkimiz var. Değil mi? üç içki. Bir tane ekstra pilavımız var ama pilav ikram olarak geliyor.
Bir, bir tanesi şey, ilave bir ikram.
Para ikram olarak ilave. Aynen. yedi bin elli. Ne yapıyor yedi bin elli merak ettim şimdi. Mesela bak dört yüz gram et yedik. bin dokuz yüz otuz altı lira. Vallahi çok güzel.
Şey, içecekleriyle beraber.
İçecekler de var, içki de var. Gayet uygun ve gayet de lezzetli, güzel bir bölüm oldu.
Yok, ete laf yok.